Illustrator'da serbest olarak çizdiğiniz yolları birbirine bağlamadan kolaylıkla bir yüzeymiş gibi boyayabilirsiniz. Bu işlem için canlı boyama aracından yararlanıyoruz. Canlı boyama aracını kullanabilmek için öncelikle yüzeyleri seçmemiz gerekiyor, çizgileri. Bu çizgileri seçtikten sonra canlı boyama aracını alarak, canlı boyama kovasını alarak bir boya rengi seçmek ve seçtiğimiz rengi istediğimiz alanlara uygulamak için bu alanların üzerine tıklamamız yeterli olacaktır. Illustrator ilgili alanı kendisi hesaplayarak bize buranın bir boyanabilecek alan olduğunu gösterecek ve boyamamızı sağlayacaktır. Örneğin nesnenin göbeğini farklı bir renkte boyayalım. Hatta farklı bir dokuyla boyayalım. Şurada görmüş olduğunuz küçük noktalar var. Onları da bunlarla kolaylıkla boyayabiliyoruz. Evet. Geri kalan parçalar için de yine ayrı bir renk seçerek canlı boyama aracıyla boyama işlemimizi tamamlayabiliyoruz. Bunun yanı sıra canlı boyama yüzey aracıyla herhangi bir yüzeyi ya da herhangi bir çizgiyi seçip, örneğin şuradaki çizgi fazla, bunu seçip klavyenizden delete tuşuna basarak silebiliyorsunuz. Benzer şekilde yakın plan çalışmalarınızda gördüğünüz alanları işaretleyerek kolaylıkla silebilirsiniz. Böylelikle bu şekli çizmek için yol bulucunun özelliklerinden yararlanmanıza gerek kalmadan kolaylıkla boyama işlemini ve şekillerin bir araya gelmesi işlemini tamamlayabilirsiniz.